Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hayvanlar Alemi ve Tuna Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar artık Antalya'dan geri döndük ve düzenli videolara tekrardan atmaya devam edeceğiz. Şöyle bugün e, geri döndük arkadaşlar Antalya'dan ve düzenli videolar atacağız. Şu anda ineklerimizin yanındayız. Gelin gösterelim. Burada büyük ineğimiz var. İneğimiz doğurmak üzere. Adam bize kırk gün, gün dedi. Alalı nereden baksanız bir iki ay iki ay olmak üzere, yani e, kırk gün değilmiş. Ne zaman doğurur onu bilemem işte. Bu siyah ineğimiz. Bu da Norveç. Bu siyah inci, bu da Norveç arkadaşlar. Annem yerlerini değiştirmiş, zaten fark etmişsinizdir. Onun dışında gelin e, buradaki danamızı çekelim. Gerçi buradakiler oturuyor da çekelim yine. Bu Meliha nenemin danası. Bu da bayram danası. Kilo alıyor mu sizce arkadaşlar bu? Uzamıyor ama bana kilo alıyor gibi geliyor. Biri iple, biri hala zincirle. Gelin. Kalktı arkadaşlar. Bir, neyse. Gelin. Gelin siyah inciyle de profil fotoğrafı alalım. Şöyle bir tane de burada profil fotoğrafı. Evet, gelin şimdi tavuklarımızı gösterelim. Arkadaşlar siyah kerazamız gurk oldu ve tüm altı tane civciv çıkardı. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama beş tanesi sarı arkadaşlar. Anlayamadım. Burada pimpet, e, burada da siyah şişman var. Siyah şişman gurk. Şöyle. Arkadaşlar bu arada size e, kötü haberlerim var. İyi haberlerim de var. Güvercinlerden iki tane ne daha çıkmış biz Antalya'dayken. Ablam video çekmiş. Ama arkadaşlar baba güvercin yok, anne güvercin yok, kırmızı güllü yok. Bir de e, ikinci tip var mı onu bilmiyorum da üç güvercin kayıp arkadaşlar. Kırmızı güllünün eşi var sadece. Şöyle gelin arkadaşlar. Onun dışında sarı paçalı öldü. Yaşı ilerlemişti. Öldü sarı paçalı. Eray'ın bana verdiği şişmanan oldu onu bilmiyorum. O herhalde ölmedi çünkü ölü, ölüsünü olamaz. Şöyle yaşlıların lideri hala yaşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dedenin getirdiği. Baba hala aynı büyüklükte. Onun dışında çimlimiz yine aynı. Ve arkadaşlar sürünün liderinin tekrardan yanındayız. Burada da beyaz reisimiz var. Muzuna ip dolanmış.
Onun dışında arkadaşlar şöyle burada pimpetler var. Onun dışında arkadaşlar burada yengeden aldığımız şişman var. Kuyruğu kopmuş ama olsun. O siyah şişman da arkadaşlar gurk oldu. Onun da altıncı günü falan. En ileride Herkül var. Bu zibil arkadaşlar artık çoğaldı. Bu arkadaşlar dün yani e, e, keşke çekebilseydik de gitti. Dün arkadaşlar burada bir tane dana, burada iki tane inek, burada da bir tane inek vardı. E, sonra e, Mehmet Ali kuzenim hepsini arkadaşlar sattı. Buradaki sementar ineği oraya gitti bağladı, hepsini sattılar arkadaşlar. Ben buradan uzaktan gördüm hepsini. Onun dışında burada Brahman var. Brahman horozu. Onun dışında burada Brahman tavuğumuz var. Onun dışında işte siyah kerezanın arkadaşlar demek ki iki tane yumurtası bu. Çünkü iki tane sarı sarı şişko ve bunun kadar paçası vardı. Yani iki tane Brahmanımız var civcivlerden. Onun dışında sarı kerazanın sarı keraza şu beyaz leğenlerde şey e, boğulmuş. Bunun civcivleri bir iki tane de kedi yemiş. Yani üç dört civcivden iki kaldı. Bir tane siyah, bir tane de sarı. Şöyle gördüğünüz gibi sürü büyüyor yani. İnşallah bunlara bakabilir. Onun dışında arkadaşlar yani sürpriz, hani böyle sürpriz bir şey var derseniz yani şu anlık yok. İl ileride gelecek civcivler var sadece. Onun dışında burada da bir tane pimpet, pimpet bir tane de her, Herkülümüz var şurada. Herkül. Arkadaşlar biz Antalya'ya gitmeden bir iki gün önce video çektik zaten. Ve o günden beri yani Antalya'dayken video çektik. Bir tane havuz videosu, bir tane deniz videosu, bir tane de at videosu. Ama hiçbiri de düzenli değildi. Artık böyle eski videoya geri döndük arkadaşlar işte. Döneli ne zaman oluyor? yirmi yedisi döndük arkadaşlar. İlk başta dinlendik biraz, uzun yolculuk yaptık diye. Ondan sonra da dinlendiğimizde de çektik. Onun dışında şöyle büyük civcivlerimizi çekelim. Gelin. Ee, bu tavuk arkadaşlar. Bıldırıcınla aynı boyda. Yani bıldırcın arkadaşlar yani büyümüyor. Bu gerçek mi bıldırcın anlamadım da. Bıldırcın olamaz çünkü bıldırcın böyle değil. Bizdeki bıldırcınları biliyorsunuz zaten. Sakat beyaz hala yaşıyor burada. Onun dışında daha ne var? Diğer büyük civcivler nerede? Aha, reis gel, diğer büyük civcivler var. Arkadaşlar bakın burada işte Beyaz Reis'in oğlu var. Burada bir tane de daha civciv var.
Burada da Brahman var. Arkadaşlar bu çok büyüdü ya. Baksana. Maşallah. Bunu asla satmayacağız arkadaşlar. Bu normal bir köy yumurtası da değil. Bu Brahma. Hem Brahma yumurtası hem mavi yumurtası. Cins oğlu cins. Bu ultra cins. Onun dışında arkadaşlar e, bitirelim. Son kere şöyle çek hayvanları ve bitirelim arkadaşlar videoyu. Gelin ineklerin orada bitirelim. Onun dışında daha grup olanlar var. Yani şu tam mı grup bilmiyorum da. Bakın ne sesi çıkarıyor. Burada da var bir tane. Ölmemiş yandaki, yumurtlamak istiyor. Onun dışında burada da yatırılmış bir grup var ve gelin burada bitirelim. Neyle bitirelim? Norveç oturuyor, siyah. Neyse arkadaşlar e, şey abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın, yorum atmayı da unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Güle güle, bay bay, bay bay.